შეკითხვა შეკითხვა მექნება ორივე ქვეყნის პირველებთან.
Her iki Cumhurbaşkanına sorum olacak. Sayın Cumhurbaşkanlarımız, siz Gürcistan ve Türkiye arasındaki ticari ilişkilerden ve ekonomi işbirliğinden bahsettiniz. iki bin on dört yılında yeni enerji projeler, yeni projeler planlanıyor mu ve veya da yeni büyük yatırım projesi söz konusu mudur?
Özellikle e, enerji konularında biliyorsunuz Türk şirketlerinin e, baraj yapma ve H E S projeleri var Gürcistan'da çok büyük ve Gürcistan çok e, bu şekilde e, büyük bir enerji üretim merkezi haline geliyor. E, yine e, bizim yaptığımız bir yeni iletişim hattıyla Gürcistan'ın elektriği Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya satılabilecek hale geldi. Yeni bu uyguladığımız, devreye soktuğumuz bu projeyle. Bunu çok önemsiyoruz. Bu yeni bir şey. Bir de tabii TANAP projesi yine Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinden geçecektir. Bu da çok büyük bir proje tabii ki. Hepimizin ortak projesi olacak.
Enerji projeleri ilaveten ayrıca ülkemizde
სატრანსპორტო
devam eden demiryolu projesi vardır.
რკინიგზის ბუნებრივია ეს პროექტი გახსნის შესაძლებლობებს, აგრეთვე ენერგოგადამცემი ხაზების მშენებლობებს, ამ დასრულდა რაც აგვერთვებს კიდევ დამატებით შესაძლებლობებს ენერგეტიკული სტაბილურობის თვალსაზრისით და ბუნებრივია ჩვენ ჩვენ თურქ კოლეგებს ვუხსნით შესაძლებლობას ჩვენი ექვს მილიარდიანი თანაინვესტირების ფონდისა და სოფლის მეურნეობის მილიარდიანი ფონდის მიმართულებით.
Gaz boru hattı projesi, elektrik transit projesi vardır. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı da haber vermiş olduğum iki vakıf, yeni kurulan iki vakıf konusunda haber verdim. Biri altı milyar dolarlık, öbürü de bir milyar dolarlık. Biri ortak yatırım projesi vakfıdır, öbürü tarım projesi, tarım vakfıdır. Bu söz bahsettiğim iki vakıf Türk iş adamlarına yeni bir imkan sağlayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı Gürcü İş adamlarını Türkiye'ye davet ederken Gürcü iş adamları Türkiye'de kendi evindeymiş gibi kendini hissederler dedi.
ეს არის ის შესაძლებლობები, რომელსაც ვხსნით ხელმისაწვდომობის თაობაზე ქართველ კოლეგებს საქართველოში ბუნებრივია აა ბატონმა პრეზიდენტმა პირველი შეხვედრის დროს ხაზი გაუსვა, რომ ნებისმიერი ქართველი ბიზნესმენი თავს იგრძნობს უჩვეულოდ თურქეთის მოქალაქეებს.
Biz de aynı sözü kendisine veriyoruz. Yani Türk yatırımlar, yatırımcıları Gürcistan'da sanki kendi evindeymiş gibi hissedecekler ve evet, biz yeni yıl, bu yıldan itibaren yeni büyük Türk yatırımlarını bekliyoruz.
იქნება თავიდან ბოლომდე დაცული და ჩვენ შეგვიძლია ზუსტად.
Efendim, size öncelikle şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta sizin Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili bir girişiminiz oldu. Muhalefet liderlerini ve Sayın Başbakanı köşkte ağırladınız. Ancak bu yasa teklifi Adalet Komisyonu'ndan çok fazla bir değişikliğe uğramadan çıktı ve bu hafta da Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Eğer H S Y K'nın yapısını bu şekilde değiştiren teklif mevcut haliyle mecliste kabul edilirse veto edecek misiniz? Bir de şunu sormak isterim size. Sayın Fatih Hilmioğlu ile ilgili beş yıldır tutuklu bulunması ile ilgili köşkte özel bir çalışma başlattınız. Talimat verdiğiniz yönünde bilgiler vardı. Fatih Hilmioğlu ile ilgili bir girişiminiz olacak mı? Teşekkür ederim.
Geçen haftaki çabalarımı biliyorsunuz, ben bir anayasa değişikliğinin gerçekleşmesi için uğraştım. Aslında buradaki esas amaç sadece Yargı çerçevesinde tartıştığımız bir konunun anayasayla halledilmesi değil, aynı zamanda e, Türkiye'de sıkıntı olduğunu iktidar ve muhalefetin işbirliğiyle de bir konunun çözülebildiğinin gösterilmesine çok önem veriyordum. Bu büyük bir moral olurdu ama maalesef gerçekleşmedi gördüğüm kadarıyla. Ee, şimdi e, yasanın nasıl çıkacağına tabii bakmak lazım. Hala genel kurulda e, bazı değiştirilebilecek e, imkanlar vardır biliyorsunuz. Önce bir yasa çıksın, o zaman e, ne yapacağımı göreceksiniz. İkinci konu da şu, ileri yaşta ve e, ayrıca bir de rahatsız olan bazı e, gerek mahkum gerekse yargılananlar var. E, bunlar hep insani olarak bakıyorum ama bunlar e, eminim ki hepimizi çok rahatsız ediyordur. Bunlardan birisi de Sayın Eski Rektördür. E, tabii ki bir an önce e, bu tip e, dosyaların benim önüme gelmesi gerekiyor. E, kamuoyu şöyle zannediyor, Cumhurbaşkanı istediğini resen affedebilir. Benim böyle bir yetkim yok. Benim yetkim e, belli bir prosedürden sonra adli tıp vasıtasıyla benim önüme dosyalar gelirse ben ancak o zaman devreye girebiliyorum. Ben bu bakımdan gerek e, rahatsız hasta olanların, gerekse yaşları çok ilerlemiş olanların dosyalarının açıkçası bir an önce önüme gelmesini arzu ediyorum ki ben de o zaman üstüme düşeni yapabileyim. Bu konuların hızlandırılması ile ilgili ve çalışmaların daha titiz yapılması ile ilgili talimatlarım oldu, evet.
ბატონო პრეზიდენტო, თქვენ ნაწილობრივ
Sayın Cumhurbaşkanı, sizin ilk yurt dışı ziyaretinizdir ve çeşitli konular ele alınmıştır ziyaretiniz boyunca. Ekonomi dışında iki ülke arasındaki ilişkilerin daha üst seviyeye, siyasi siyaset alanında daha üst seviyeye taşınma imkanı var mıdır? Bekleniyor mu böyle bir şey?
როგორც მოგახსენეთ თავიდანვე,
Teşekkür, teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı da Belirt, belirt, belirttiği gibi ülkelerimiz arasında fevkalade güzel e, ilişkiler vardır. Söz konusu güzel ilişkiler, ülkelerimiz arasındaki güzel, güzel ilişkilerimiz, halklarımız arasındaki ilişkilere, yöneticiler arasındaki ilişkilere ve ortak çok güzel e, projelere dayanmaktadır. Bu üç e, ayağa dayanan güzel e, ilişkiler, ilişkilerin ileride de daha üst düzeye taşınması tabii ki tabii ki e, planlanmaktadır. Ben bu vesileyle tekrar Türk tarafına teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Çünkü Türk tarafı Gürcistan için çok önemli ve çok hassas Toprak bütünlüğü konusunda her zaman kararlı yaklaşım izlemiştir ve bizim dost ülkelerimiz ve bizim dost ülkelerimizden de bu şekilde kararlı bir yaklaşım izlendiği takdirde bizim için olan hassas toprak bütünlüğü meseleleri ileride çok yakın bir süre içinde çözümleneceğine inanıyorum. Buna ben bunun için yani göstermiş olduğunuz kararlı tavır için teşekkür ediyorum.